Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğadaki 3 unsuru bitiriyoruz. Bugünkü konumuz bitki örtüsü. Bundan önceki videolarda hatırlarsan nelere bakmıştık? Sulara ve topraklara bakmıştık. Bu artık doğadaki 3 unsurun son kısmı olan bitki örtüsü. Bunu da bitirdikten sonra artık nüfus kısmına yeni bir üniteye geçeceğiz. Evet, artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Evet, Türkiye'nin bitki örtüsü. Öncelikle şunu bilmen lazım. Türkiye bitki tür ve çeşitliliği bakımından oldukça zengin bir ülkedir diyebiliriz. Gerçekten de Türkiye cennet diyorlar ya, Türkiye cennet gibi bir ülke. Tabii ülkemizdeki bu bitki tür çeşitliliğinin zengin olmasının bazı sebepleri var. Onlara biraz değinmemiz lazım. Mesela ülkemizin orta kuşakta yer alması, yani ılıman yapıda olması bunda etkilidir. Yine 3 kıtanın kesiştiği noktada olması, yani Asya, Avrupa ve Afrika kıtaların tam ortasında bulunması ve bunda etkili olan rüzgarların ya da basınçların ülkemizi de etkilemesi önemlidir. Bunun yanında dağların kıyıya paralel ve yakın olması etkilidir. Yine ortalama yükseltimizin fazla olması, yine bizim ülkemizin engebeli bir ülke olması da çeşitlilikte etkilidir derim. Bunun yanında mikro klima alanlarının fazla olması, farklı toprak, iklim ve ana kayaların olması yine bizim ülkemizde bitki tür çeşitliliğini etkileyen faktörler arasındadır. Peki biz ülkemizin bitki örtüsünde hangi bitki türlerine bakacağız? Ağaç formasyonunda ormanlara bakacağız. Çalı formasyonunda maki, garik ve psödomaki diyeceğiz. Ot formasyonunda da bozkırlara ve çayırlara bakacağız. Şimdi ilk işimiz bizim bence bunlar arasında en önemlisi ve soru gelme olasılığının da en yüksek olduğu kısım olan ormanlar diyeceğiz. Unutmayalım. Evet, ormanlara baktığımızda önce şunu bileceksin. Türkiye'de orman dağılışını en çok etkileyen faktör nedir diye sorarsa sana, senin cevabın yağış ve nemlilik olmak zorundadır. Bunu unutma. Ve ülkemizdeki ormanlar arazimizin yaklaşık olarak %28'ini kapsamaktadır. Ve bu %28'lik ormanın ise %81'i kıyılardadır derim. Neden kıyılardadır? Çünkü yağış ve nemlilik kıyılarımızda daha fazladır diyebiliriz, unutmayalım.
Ve ormanlarımızın ülke geneline baktığımızda Karadeniz'de en fazla olduğunu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de en az ormana sahip olduğunu benim yine bilmem lazım. Hatta Güneydoğu'da arazisinin yaklaşık olarak %3'ü ormandır deriz. Bunun tabii ki de sebeplerini önceki videolarımızda söylemiştik. Buharlaşma vardı, yaz sıcaklığı vardı ve kuraklık vardı, unutmayalım. Ayrıca bir de ormanların kendi kendini yenileme süresi var. Buna da lütfen dikkat edelim. Karadeniz bol yağışlı olduğu için ormanlar kendi kendini yenileyebiliyorken İç Anadolu bölgesi ya da Güneydoğu Anadolu bölgesindeki kısımlarda kuraklık etkili olduğu için ya da yağış az olduğu için ormanlar kendi kendini yenileyemez diyeceğim. Ya da Karadeniz'deki ormanlar kendi ormanlarını hızlı bir şekilde yenilerken İç Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki ormanlar kendi kendini yenileme süresini uzatıyorlar. Çünkü oralarda yağış yok. Unutmayalım, dikkat edelim. Yine dikkat edelim buraya. Karadeniz bölgesinde yer alan ormanlara bakıldığında aklımıza kayın gelecek, gürgen gelecek, ladin gelecek ve ıhlamur gelecek. Bunlar genellikle Karadeniz bölgesinde karşımıza çıkan ağaçlar ya da orman türleri gelecek, unutmayalım. Yani sana kayın, gürgen, ladin derse hangi bölgemizdedir derse Karadeniz'e gideceksin, unutma. Ayrıca Karadeniz'deki ormanların tahrip edilmesiyle psödamaki oluşur diyeceğim. Psödamaki dediğimiz, unutmayalım, ormanların tahribi sonucunda oluştuğunu ve Karadeniz'de yaygın olduğunu bil. Psödamaki fındık ağacı örneği bence en güzel örneğidir diyebiliriz. Diyelim ki Karadeniz'de ormana gittin. Ormanın böyle seyrekleştiği yerde küçük dağ fındığı dediğimiz kabuğu sert olan fındık ağaçları bulursun. Bunlar kendiliğinden doğal yetişmedir. İşte bunlar birer psödomakidir derim. O yüzden psödomaki eşittir Karadeniz. Aman diyeyim maki deyip Akdeniz'e gitme, unutma. Şimdi ormanlarımızın gel daha böyle ayrıntılı kısmımıza gidelim. Biz ormanlarımızı önce iğne yapraklı ormanlar ve geniş yapraklı ormanlar diye ayırmamız lazım. İğne yapraklı ormanlara baktığımızda kızılçam, karaçam, sarıçam, göknar, sedir, ladin, servi ve ardıç olduğunu bil. Geniş yapraklı ormanlara baktığımızda meşe, kayın, gürgen, kestane, kızılağaç, kavak, ıhlamur, diş budak ve çınar ağaçları da geniş yapraklı ormanlar arasında yer alıyormuş. ösym burayı önemser, dikkat edelim. Sana 1, 2, 3, 4 öncül verir. Hangisi iğne yapraklıdır, hangisi geniş yapraklıdır diye sorabilir ve bence bu soruyu sorarsa zor bir soru olur. O yüzden dikkat edelim. Yine ülkemizdeki ağaçların yaygınlık oranına bakarsan bizde en fazla meşe ağacının olduğunu bilelim.
Bunu Kızılçam takip eder. Daha sonra Karaçam, Kayın, Sarıçam, Ardıç, Gökner diye devam eder. ösym bunu da sorabiliyor. Yine 1, 2, 3, 4 öncül verip hangisinin yayılış alanı fazladır, hangisinin azdır diye sorabilir. Bence burada Gökner'e kadar bil. Yani meşe, kızılçam, karaçam, kayın, sarıçam, ardıç ve gökner'in yayılış alanlarının fazla, diğerlerinin ise az olduğunu lütfen unutma. Bir de gel illerimize bakalım. Belki buradan güncelde de sorabilir, normal 18'lik coğrafyanın içerisinde de sorabilir iller bazındaki orman varlıklarını. İllerin yüz ölçümüne göre orman oranlarına baktığımızda birinci sırada benim de yaşadığım yer olan Karabük vardır. Muğla, Kastamonu ve Bolu diye de gider. Ormanların en fazla yer kapladığı illere bakıldığında ise Antalya birinci sıradadır. Benim memleketim ikinci sırada Kastamonu'dur. Muğla ve Mersin diye de ayrılır. Lütfen bunu da unutma. Dediğim gibi bu kısım güncellerde de çıkabilir, önemlidir. Yine yükseltinin ormanlar üzerindeki etkisine bakacağız. Şimdi bir dağ yamacı düşün ve bu dağ yamacında yerden yükseldikçe ormanlarım kuşaklar oluşturmaktadır derim. Geniş yapraklı, karma yapraklı ya da karışık yapraklı, iğne yapraklı ve çayır diye bu şekilde kuşaklar oluşturuyor. Bunun sebebinin yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın azalması olduğunu bileceksin. Peki hocam bizim ülkemizde sence iğne yapraklı ormanlar daha fazladır, geniş yapraklı mı? Unutma, iğne yapraklı ormanlar bizim ülkemizde daha fazladır derim. Zaten burada tabloda görüyorsun, ağaç türlerimizin yaklaşık olarak yarısı iğne yapraklı ormanlar içerisindedir diyebiliriz. Hatta iğne yapraklı ormanlar arasında yayılış alanı en fazla olan kızılçamdır, malum Akdeniz bölgesinde geniş yer tutar. Geniş yapraklı ormanlar arasında ise yayılış alanı en fazla olan ağacım ise meşedir diyebiliriz. Meşeyi ösym sordu ama herhalde milattan önceydi, böyle 1980'li yıllarda falan, böyle KPSS'nin ilk yıllarında geniş yapraklı ormanlar arasında yayılış alanı en fazla olan ağacım hangisidir diye sormuştu. Cevabım da meşe olacaktı. Meşe bizim için önemli. Niye önemli? Çünkü unutma, eskiden Anadolu meşe denizi olarak adlandırılırmış. Yani o kadar çok meşe ağacı varmış Anadolu'da. Hatta ünlü gezginlerden, seyahatnamesi olan adamlardan Anadolu şu şekilde bahsedilirmiş. Ankara Savaşı'nı bilirsin değil mi? 1402. Kimle kim arasında oldu? Unutma, Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında oldu. Ve Timur'un filleri vardı. İşte bu Timur fillerini meşe ağacının arkasına saklarmış ve Yıldırım Beyazıt da bunu bildiği için Anadolu'daki, İç Anadolu'daki bütün meşe ağaçlarını yaktırmıştır diyebiliriz. İşte demek ki eskidenki dönemlerdeki savaşlar ormanlarımıza zarar vermiş mi? Vermiş. Bunu da unutmayalım. Yine bir gezgin de Anadolu'dan şöyle bahsetmiş. Sincaplar demiş, yere basmadan meşe ağaçlarının üzerinde hareket edebilirlerdi demiş. Yani o kadar çok sık meşe ağacı varmış Anadolu'da. Anadolu eşittir eskiden neymiş? Meşe deniziymiş. Unutma, dikkat et. Şimdi yükseltinin ormanlar üzerindeki etkisine baktığımıza göre artık bence ösym tarafından önemsenen, zor olarak kabul edilen orman alt sınırı ve orman üst sınırına geçebiliriz. Önce orman alt sınırı diyeceğiz. Arkadaşlar, orman alt sınırı ormanın başladığı yer anlamına gelmektedir. Unutma. Ve orman alt sınırını belirleyen faktör yağış artı nemliliktir derim. Peki hocam, yağışın ya da nemliliğin matematik konumda bilgisi var mıydı? Yoktu. Önceki videolarımızda yağış videosunu izlersen sen orada bahsetmiştim. Mesela Karadeniz'de yağış neden fazlaydı? Dağlar kıyıya paraleldi. Hakkari'de yükseltiydi. Ya da denizellik yağışı etkiliyordu değil mi? Enlem yağışı etkilemiyordu. O yüzden de yağış ve nemliliktir belirleyen faktör orman alt sınırını ve bunun da sebebi özel konumdur derim, unutma. Ve orman alt sınırının en aşağıda olduğu, yani ormanlarımın deniz seviyesi itibarıyla başladığı bölgemiz neresidir diye sorarsa Karadeniz diyeceksin. Orman üst sınırına geçtiğimizde ise bu da ormanın bittiği yer anlamına gelir, unutma. Belirleyen faktörümüz ise sıcaklıktır diyeceğim. Ama burada istisnai bir durum var. Lütfen burayı iyi dinle. Kulaklarını, gözlerini dört aç. Orman üst sınırının ülkemizde en yukarıda olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir derim. Ama bunun sebebi sıcaklık değildir. Bunun sebebi yükseltidir. Ve bu istisnadır derim. Normalde orman üst sınırını etkileyen faktör sıcaklıktır ve bu matematik konumla alakalıdır. Ama Doğu Anadolu bölgesinde bir istisna olduğunu, yükseltiden dolayı en üst orman sınırımın Doğu Anadolu bölgesinde olduğunu bilelim.
Şimdi sana ben burada 3 tane dağ vermişim. Diyelim ki bu dağlar Karadeniz'de, Akdeniz'de ve Doğu Anadolu bölgesinde olsun. Karadeniz bölgesine baktığımızda 0 metre ile 2000 metre arasında ormanlarımın olduğunu görürsün. Akdeniz'e baktığımızda 0 ile 700 metre arasında maki bitki örtüsü olduğunu, 700 metre ile 2400 metre arasında ise orman olduğunu görürsün. Doğu Anadolu bölgesinde deniz seviyesinden bahsedemeyeceğimiz için 2000 metreden ormanlar başlar ve 2800 metreye kadar ormanlardan oluşur Doğu Anadolu bölgesi. Şimdi gel biz bu söylediklerimizi bunlar üzerinde uygulaya uygulaya gidelim. Örneğin orman alt sınırının en aşağıda olduğu bölge, yani deniz seviyesi itibariyle başladığı bölgemiz hangisi oldu? 0 metre ile Karadeniz, unutma. Peki orman üst sınırının en yüksek olduğu bölge, yani ormanın en yüksekte bittiği bölge 2800 metre ile Doğu Anadolu bölgesi oldu, değil mi? Bunun sebebi neydi? Yükseltiydi derim, unutma. Peki soruyorum sana. Akdeniz bölgesinde mi orman üst sınırı daha yüksek, Karadeniz bölgesinde mi? Akdeniz bölgesinde değil mi? Çünkü birinin 2400 metre, birinin 2000 metre. İşte Akdeniz bölgesindeki orman üst sınırının Karadeniz'e göre yüksek olmasının sebebi nedir diye sorarsa sana, bunun da cevabı sıcaklık olacaktır. Neye bağlı sıcaklık? Enleme bağlı sıcaklıktır diyebilirsin. Unutma, dikkat et. Şimdi gel bunlarla alakalı birkaç tane soru tipi var. Biraz biz bunlara değinelim. Şimdi ösym tarafından çıkmış bir sorudur bu. Soruda şunu diyordu bana. Diyordu ki bir gözlemci diyor, gözlem yaptığı bir dağda deniz seviyesi itibariyle yükseklere doğru çıkıldıkça kayın, gürgen, ladin gibi ağaçları görmektedir. Buna göre bu gözlemci hangi dağ üzerinde gözlem yapmış olabilir diye sordu bana. Burada 5 tane şıkkımız var. Bey Dağları, Yunt Dağları, Kaçkar Dağları, Ala Dağları, Yıldız Dağları. Ben bu soruyu iki türlü çözebilirim. Deniz seviyesi itibariyle diyor ya, burada Karadeniz'de olduğu belli. Çünkü benim ormanlarımın deniz seviyesi itibariyle başladığı yer Karadeniz'dir. Ya da diyor ki bana kayın, gürgen, ladin diyor. Zaten bu ağaçların yayılış alanlarına baktığımızda yine Karadeniz. Yani benim seçeceğim dağ ya da bu adamın gözlem yapmış olduğu dağ Karadeniz'de bir yerdir. O yüzden cevabım Kaçkar Dağları'dır, unutma. Yine bana ülkemizden 5 tane il vermiş. Kars, Trabzon, Ankara, Mersin ve İzmir. Sana soruyorum ben. Orman üst sınırının en yüksek olduğu yer hangi ilimizdedir? Aman diyeyim Mersin'e gitme. Doğu Anadolu bölgesi istisnaydı, unutma. Orman üst sınırımızın en yüksek olduğu yer Kars'tır derim. Sebebi yükselti.
Ben şimdi Kars'ı çıkarttım abi. Kars şıklarda da yok, şekilde de yok, haritada da yok. Şimdi aynı soruyu soruyorum. Kars yok ama. Orman üst sınırının en yüksek olduğu ilimiz hangisidir? Bu sefer cevabım Mersin olacaktır. Eğer ki Doğu Anadolu bölgesinden bir yer sana verilmemişse bil ki orman üst sınırı en yüksek Akdeniz'dir derim. Peki sence orman alt sınırının en düşük olduğu yer hangi bölgemizdir? Trabzon. Çünkü Karadeniz'de yer alır, unutma. İşte biz orman alt sınırını ve orman üst sınırını da böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi sırada neyimiz var? Maki var. Arkadaşlar, maki dediğimiz şey kızılçam ormanlarının tahrip edilmesiyle ortaya çıkan budur ağaçlardır ve boyları genellikle 1-3 metre arasında değişir. Yani kısa boyludur. Hatta bizim okulda, üniversitede bir tane arkadaşımız vardı. Boyu çok kısaydı, erkekti. Onun lakabı abi 1. sınıftan 4. sınıfa kadar Maki'ydi. Maki derdik boyu kısa olduğu için. Hatta hocalar, diğer çevredeki akrabaları falan da artık alışmıştı ve hep böyle Maki derlerdi ona. Hatta bir ara çocuk abi ismini unutmuştu. Direkt Maki deyince abi her şeyi hallediyorduk. Çocuğun lakabı Maki'ydi. Niyeymiş? Çünkü boyu kısaymış. Ve bu makiler Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde yaygındır. Hatta şöyle ilginç bir şey var. Adamın da memleketi Antalya'ydı. Tam böyle makinin göbeği yani deriz. Yine Akdeniz bölgesinde yaygındır deriz. Özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında makilerin tahrip edilmesiyle bir de gariklerin olduğunu unutmayacaksın. Dikkat et. Bak tekrar ediyorum. Kızılçam ormanları tahrip edilmiş, maki oluşmuş. Maki tahrip edilmiş, garikler oluşmuştur diyebiliriz. Garik örneklerini verecek olursak da özellikle funda ve Yasemin örneklerini veririz. Hatta şöyle ilginç bir şey daha var. O maki diye dalga geçtiğimiz, daha doğrusu lakap taktığımız arkadaşımızın sevgilisinin adı da Yasemin. Yasemin de malum garik örneğiydi ve makilerin tahrip edilmesiyle alakalıydı diyebiliriz. Yani tamamen böyle bir olay örgüsüyle sana makileri anlatmış olduk. Bunun yanında maki türlerine de örnek verelim. Keçi boynuzu, mersin, yabani zeytin, zakkum, koca yemiş ve sandal diyebiliriz. Yine bence makilerle alakalı ösym soru sorarsa bu soruyu sorma ihtimali çok yüksek. Biz makilerin dağılışını Akdeniz iklimiyle özdeştirdik değil mi? Yani Akdeniz bölgesi Kıyı Ege ve Güney Marmara'da görülür. Burada şuna dikkat edelim. Akdeniz'de maki üst sınır, yani makilerin bittiği yer 700 metreye kadardır. Yani 700 metreye kadar sen Akdeniz'de makileri görebilirsin. Bu sınır Ege bölgesinde 500 metre, Bu sınır Güney Marmara'da 300 metredir. Sana şöyle bir soru gelebilir. Güneyden kuzeye doğru gittikçe maki üst sınırı azalıyor dikkat edersen. 700, 500, 300 diye. Bunun sebebi nedir diye sorabilir. Unutma, güneyden kuzeye doğru bir şeyin değişimini sorarsa cevabımız enlem olacaktı. Yani enleme bağlı sıcaklığın azalmasından dolayı güneyden kuzeye doğru gidildikçe de maki sınırım azalır derim. Lütfen bunu da unutma. Şimdi makileri bitirdikten sonra artık bozkırlara gelebiliriz. Bozkır dediğimizde kurak ve yarı kurak bölgelerde özellikle ilkbahar yağışlarıyla yeşeren ve yazın sararan ot toplulukları aklımıza gelmesi lazım. Ve karasal iklimin etkili olduğu yerlerde yaygındır derim. Hatta karasal iklime biz ne demiştik? Karasal iklim ülkemizde yayılış alanı en fazla olan iklimdi. O zaman ülkemizde yayılış alanı en fazla olan bitki örtüsü de bozkır olacaktır. Bunu da lütfen unutma. Yine şuna da dikkat edelim. İç kesimlerde bu sefer insanlar tarafından tahrip edilmesiyle antrepojen bozkır oluşur. Lütfen buna da dikkat edelim. Bak, Karadeniz'deki ormanların tahrip edilmesiyle psödamaki oluşuyordu. Kızılçamların tahribiyle maki oluşuyordu. Makilerin tahribiyle unutma garikler oluşuyordu. Yine İç Anadolu bölgesindeki ormanların tahrip edilmesiyle antrepojen bozkır oluşur, unutma. Bozkır bitkilerine baktığımızda ayrık otu, sorguç otu, üzerlik otu, yine yabani arpa, püsküllü çayır, hardal otu, yemlik otu, yılgın otu, yavşan otu, gelincik vesaire diye bunları çoğaltabiliriz. Çayır bitkilerimize baktığımızda ya da çayır bitki örtüsüne baktığımızda ilkbahar yağışlarıyla yeşerip yaz boyu yeşil kalan ve bozkırlara göre daha uzun boylu ot topluluklarıdır çayır. Ve genellikle Doğu Anadolu bölgesinde, Erzurum Kars çevresinde yaygındır derim. Yine çayır bitki örtüsüne baktığımızda geven, yine tarla sarmaşığı, düğün çiçeği, orman gülü, mine, kardelen gibi kısımlar karşımıza çıkmaktadır. Bu bitki örtülerinden ya da bitki örtülerinin türleriyle alakalı özellikle makileri bilmen senin için avantaj olacaktır, önemlidir. Böylelikle biz bitki örtülerimizi de bitirdik ama daha konumuz bitmedi. Burada endemik bitkilere bakacağız. Relikt bitkilere bakacağız. Bir de anıt ağaça bakacağız. Bunları da bitirdikten sonra artık bitki örtüsünü bitiriyoruz. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada endemik bitkiler var. Endemik bitki dediğimiz şey belirli bir ülkeye ya da bölgeye ait Yerel, ender bulunan bitki türleridir. Bizim ülkemiz de endemik türler bakımından oldukça zengin bir ülkedir. 3000'e yakın endemik bitki türüne sahibiz. Biz ama burada en önemlilerine değineceğiz. Örneğin Karadeniz'e baktığımızda Rize'de Anzer çayının olduğunu bilelim. Karabük'te safran çiçeği, Kastamonu Yozgat'ta ispiri meşesi, yine Zonguldak'ta ıstıranca meşesi, yine Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı, yine Muğla Köyceğiz'de sığla ağacı ya da günlük ağacı. Burada sığla ağacına bir parantez açalım. Sığla ağacı ya da günlük ağacı arkadaşlar devlet tarafından koruma altına alınmıştır diyebiliriz. Bunun sebebi nesli tükenmektedir. Bunun da sebebi kozmetik ürünlerinde aşırı kullanımdan dolayı, malum kozmetik ürünlerin çoğunda sığla yağı vardır. Bundan dolayı devlet kontrol altına almıştır. Yine Teke Yarımadası'nda Datça hurması, Isparta'da kasnak meşesi, Urfa'da siyah gül ve Hakkari'de, Van'da ters lale, bunların hepsi endemiktir. Bunun yanında endemik türlerin ülkemizde en yaygın olduğu yöreyi sorarsa sakın ola yağıştan dolayı Karadeniz deme. Ülkemizde endemik bitkilerin en fazla olduğu bölge ya da yöre Toros Dağ kuşağıdır, yani Akdeniz'dir. Lütfen bunu da unutma, oldukça önemlidir derim. Şimdi nereye geçeceğiz? Şimdi artık son kısım relit ya da kalıntı bitkilere, bir de anıt ağaçlara bakacağız. Relit ya da kalıntı bitki dediğimiz şey eski jeolojik dönemlerden günümüze ulaşmış fakat iklim şartlarının değişmesi sebebiyle günümüzde zorlukla yaşamını sürdüren bitkilerdir derim. Ihlamur gibi, kestane gibi, ladin gibi, kızıl ağaç gibi, göknar gibi ya da karaçam gibi. Bunların hepsi relit ya da kalıntı bitkilerdir. Unutma. Anıt ağaça geçtiğimizde yaş, çap ve boy olarak diğer türlerine göre daha büyük olan, ölçüleri alışılmışın dışında olan ağaçlara diyoruz. Unutma. Yaşa bakıyorlarmış, çapa bakıyorlarmış ve boya bakıyorlarmış. Bunlar kendi türlerine göre daha büyük olması lazımmış. Ve gördüğün gibi bir tane haber sitesinden alınmış bir yer var. Türkiye'nin en yaşlısı 4117 yaşında. Anıt ağaçmış. Dikkat et, 4117 yaşında bir ağaç düşün. İşte bunlar anıt ağaçtır deriz. Ve şunu da bilelim. Bence anıt ağaçlar arasında ülkemizde en çok bilinmesi gereken anıt ağaçlarından bir tanesi Zonguldak'ta yer alan porsuk ağacıdır diyebiliriz. Ve böylelikle anıt ağacı da anlattığımıza göre ülkemizin bitki örtüsünü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni üniteye geçiyoruz, nüfus diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.